O şey?
Burada bulunma nedenimiz. Bunu görüyor musun? Bu bir unicorn'un kanı, tamam mı? Birkaç hafta önce öyle bir tane buldum. Şimdi de bir şey bunu çok kötü yaralamış. Ve bizim görevimiz gidip zavallı yaratığı bulmak. Ron, Hermione siz benimle gelin.
Peki.
Ve Harry, sen de Malfoy'la git.
Pekala ama Fang'i de alırım.
İyi. Ama şunu unutma. O korkan tekidir.
Babam bu olanları duyana kadar bekle. Bu iş hizmetkarların işi.
Eğer seni tanımasaydım Draco, korktuğunu düşünürdüm.
Hiç de korkmuyorum Potter. Sen de duydun mu? Yürü Fang. Çok korkuyorum.
Ne oldu Fang?
İmdat! İmdat!
Harry Potter, hemen gitmelisin. Buradaki çoğu yaratık seni tanıyor. Orman bu saatte güvenli değildir. Özellikle de senin için.
Peki söyler misin beni kurtardığın o şey neydi?
Bir çeşit canavar.
Unicorn öldürmek çok büyük bir suçtur. Ölüme bir an bile kala unicorn kanı içersen hayatta kalırsın. Ama bedeli çok ağırdır. Öyle saf bir şey öldürmüşsündür ki, kanı dudaklarına değdiği andan itibaren yarım bir hayatın olur. Lanetli bir hayat.
Ama böyle bir hayatı kim ister ki?
Aklına kimse gelmiyor mu?
Demek istediğin, yani unicorn'u öldüren o şey, kanını içen o şey, Voldemort muydu?
Şu anda okulda gizlenen şeyin ne olduğunu biliyor musun Bay Potter?
Felsefe taşı.
Merhaba Firenze. Bakıyorum da bizim genç Potter'la tanışmışsın. Sen iyi misin Harry?
Hı.
Harry Potter, senden burada ayrılıyorum. Artık güvendesin. İyi şanslar.
Ne yani? İsmi lazım değil şu anda ormanda mı demek istiyorsun?
Ama zayıf düşmüş. Unicorn kanıyla yaşıyor. Uyansanıza. Yanıldık. Snape taşı kendi için istemiyor. Taşı Voldemort için istiyor. Hayat iksiri sayesinde Voldemort yeniden güçlenecek ve geri dönecek.
Ama eğer geri dönerse seni öldürmeye çalışacağını düşünmüyor musun peki?
Sanırım fırsat bulsaydı bu gece beni öldürmeye çalışırdı.
Düşünsene. Ben de iksir sınavlarım için endişe